Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle görüntülü reklam ağı kampanyası oluşturacağız. Görüntülü reklam ağı nedir? Ee, örneğin bir web sitesine girdiğiniz zaman web sitesinde reklamlar görürsünüz. Sağda solda banner alanlarında. Bunlara banner alanı denir. Buralarda reklamlar gözükür. Ee, şimdi bu reklamların sizinle nasıl oluşturulacağını anlatacağım. Ee, bu reklamları çok çeşitli amaçlarla kullanabilirsiniz. Bir hedef kitle belirlersiniz. Onlara gösterebilirsiniz. Remarketing, yeniden pazarlama yapabilirsiniz. Ee, örnek veriyorum veya bazı keywordleri kullanarak bir audience oluşturursunuz, bir hedef kitle oluşturursunuz. Onları da kullanabilirsiniz. Bunların hepsini anlatacağım sırayla. Şimdi kampanyalarımızın nasıl oluşturulacağından başlayalım. Kampanyalar kısmına geliyorum. Artıya basıyorum. Yeni kampanya diyorum. Benim odağım yine satış olacağı için satışı seçiyorum. Arama ağı, görüntülü reklam ağı, alışveriş, video, akıllı keşif var. Bu video YouTube reklamlarınız bu arada. Görüntülü reklam ağını seçiyorum. Dediğim gibi bir siteye girdiğiniz zaman her zaman görmüşsünüzdür. Sağda, solda, yukarıda reklamlar çıkıyor. Tabii ki bu reklamlar rastgele çıkmıyorlar. Aslında onlar size özel çıkıyor. Dediğim gibi bunları ileride anlatacağım. Hedefli nasıl seçmeniz gerektiğini, işte audience oluşturabilirsiniz. Remarketing yapmak için önceden hazırladığınız audience'ları kullanabilirsiniz. Hedef kitleleri kullanabilirsiniz. Ya da işte e, web siteleri, yerler girebilirsiniz. Biz başlayalım. Görüntülü reklam ağını seçtim. Şimdi standart görüntülü reklam kampanyasını seçiyorum ve işletmemizin web sitesine gireceğim. Girdim. Dönüşüm işlemi olmadan reklam olmaz. Bunu zaten size söylemiştim. Yani olur da reklamınız yayınlanır da bütçesi yani şey daha verimli hale gelmesi daha zor olur. Performansını arttırmanız daha zor olur. Makineye öğrenmek için bir şey vermezsiniz. Remarketing yapmak için bir audience, hedef kitle yaratamazsınız. Onun için dönüşüm işlemlerini kuracağız zaten ilerleyen zamanlarda. Onların da videosunu atacağım. Ama şimdilik sadece görüntülü reklam ağı nasıl yapılır? Başlıyoruz, devam ediyoruz. Şimdi kampanya adımız Sales, satış, display yani görüntülü bir. Konumlar. Ben başka bir yer gireceğim. Diyorum ki ben İstanbul'a hizmet vermek istiyorum. Hedefliyorum. Ve de diyorum ki hatta bu sefer bir farklılık yapalım. Ben diyorum sadece Amerika'ya çalışıyorum.
Ve diyorum ki ben e, Türkiye'den bir müşteri asla istemiyorum. Bakın Türkiye'yi yazdım. Bu sefer hedef değil hariç tut diyorum. Tamam mı? Daha sonrasında yer seçeneklerine geliyorum. Bakın bu ne demekti? Şimdi biz Amerika'yı seçtik ya. Örneğin Amerika'da bir e, araba kiralama şirketiyiz. İngiltere'den bir insan Amerika araba kiralama şirketi yazarsa bizim reklamımızı şu haliyle göremez. Çünkü sadece biz o alanda bulunan insanlara reklam gösteriyoruz. Fakat ikinciyi seçersek hedeflediğimiz yerlerde bulunan ve düzenli olarak bu yerlere giden kullanıcılar diyoruz. Pardon, ikinciyi seçersek bu hedeflenen yerde bulunan kullanıcıları çıkıyoruz. Yani sadece Amerika'da olan insanlar bizi görür ve bir İngiliz İngiltere'de Amerika araç kiralaması yazarsa bizim reklamımızı göremez. Ama hedef ve ilgi alanı dersek, yani hedeflediğimiz yerde, yerlerde bulunan, düzenli olarak bu yerlere giden veya bu yerlere ilgi gösteren kullanıcılar dersek, yani bir İngiliz Amerika'ya ilgi gösteriyordur. Bu yüzden bizim reklamımızı İngiltere'de olmasına rağmen görebilir. Böyle bir durum vardır. Ama ben sadece Amerika'da olan insanlara göstermek istiyorum. Onun için varlık diyorum. Dillere geldik. Türkçeyi kaldırıyorum. İngilizce diyorum. Ben reklamımı sadece bilgisayarını İngilizce kullanan insanlara gösteriyorum şu şekilde. Ama Amerika'da çok fazla İs- İspanyol'un da yaşadığını düşünürsek İspanyolca da seçeceğim. Yani bilgisayarını İspanyolca ve İngilizce kullanan insanlar sadece benim reklamımı görecekler. Bu bu demek. Yani mesela sizin bilgisayarınızın sağ altında Turkish yazar, Türkçe yazar, T R yazar. Siz o bu reklamları göremezsiniz. Çünkü burada sadece biz dili İngilizce ve İspanyolca olan bilgisayarları hedefliyoruz. Devam edelim. Teklif verme, yüksek kalite trafik. Trafiği otomatik olarak en üst düzeye çıkar. Bu şekilde kalabilir. Zaten çok ucuzdur görüntülü reklam o, e, reklamları. Öyle çok büyük sürprizlerle karşılaşmazsınız yani. Bir tıklamaya elli lira, bir tıklamaya altmış lira vermezsiniz. Bütçemizi belirleyelim. E, yirmi lira diyelim. Diyor ki mesela yirmi liralık bütçeye göre işte iki yüz veya sekiz yüz doksan arasında bir tıklama elde edebiliriz diyor. Dediğim gibi gayet yüksektir yani tıklama veya etkileşim oranı görüntülü reklamların. Aşağıya iniyorum. Şimdi bir reklam grubu oluşturacağım. Bakın reklam grubunun ismi ne olsun? Ya bu reklam grubunun ismini e, hangi modeli kullanacaksanız ona göre yapabilirsiniz. Ben mesela burada şey seçeceğim. Diyeceğim ki mesela seçtiğim seçtiğim Anahtar kelimeler diyeceğim. Kelimelerle etkileşime giren insanlar. Tamamdır. Daha sonra şimdi seçtiğim anahtar kelimelerle etkileşime giren insanlar ne demek? Dediğim gibi görüntülü reklam ağında birçok şekilde insanları belirleyip onlara ulaşabilirsiniz. Seçtiğimiz anahtar kelimelerle etkileşime girmiş insanları da yaratabiliriz. Nasıl mı yaratırız? Şu şekilde yaratırız. Özel kitlelere geliriz. Özel kitle ekle deriz. Şimdi biz ne satıyorduk? Ne satıyorduk? Mesela biz Amerika'da bir lojistik firmasıyız diyelim. O zaman buraya da lojistik anahtar kelimeleri Amerika yazabilirim. Şimdi aşağıdaki terimlerden herhangi birini aramış olan kullanıcıları seçiyorum ve diyorum ki mesela bakın bize tavsiyeleri verdi bile. Yani ben lojistik firmasıyım değil mi? Amerika'dayım. O zaman diyorum ki işte logistics veya ne bileyim işte şey olsun. Shipment, işte container shipment falan, shipment cargo by sea falan anahtar kelimelerimi seçiyorum. Bunları örnek olsun diye seçiyorum. Siz daha iyi seçersiniz. Yani örneğin siz e, bahçe ürünleri satıyorsanız buraya onlarla ilgili anahtar kelimeleri girebilirsiniz. Bir önceki videomda zaten anahtar kelimeleri nasıl seçeceğinizi size gösterdim. O şekilde seçip buraya yapıştırabilirsiniz. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu insanlar, yani bu reklamınızı şimdi kimler görecek? Reklamınızı bu anahtar kelimelerle daha önce etkileşmiş insanlar görecek. Yani mesela bir insan gelmiştir ve Google'a Freight Cargo Transport yazmıştır. Ve bu anahtar kelime artık onun üzerine yapışmıştır diyelim. Daha sonra bu insan herhangi bir siteye girdiğini düşünün. O sitede Freight Cargo Transport kelimesiyle daha önce etkileştiği için sizin reklamınızın rekla, sizin reklamınızın görselini sağ tarafta görecek. Ve siz de bir lojistik firmasıysanız bu o insanın ilgisini çekecek. O sebepten dolayı anahtar kelimelerimizi, yani burada anahtar kelimelerimizle özel bir kitle yarattık. Bu özel kitlenin adına da lojistik anahtar kelimeleri Amerika dedik ve de kitleyi kaydettik. Bakın şimdi kitle buraya geldi değil mi? Aşağıya doğru iniyorum. Bakın bu birinci yöntemdi. Bu birinci hedef kitle belirleme yöntemiydi. Anahtar kelimeleri bizim belirlediğimiz anahtar kelimelerle etkileşime girmiş insanlar için. Demografi falan seçmiyorum. Burada e, ne kadar kapsamlı veya ne kadar size yakın olacağını ayarlayabilirsiniz. Bu kendi seviyesinde kalabilir. Şimdi Görüntülü reklam yüklemeye tıklayacağız. Bu duyarlı görüntülü reklamları daha sonra bakabilirsiniz. Görüntülü reklam yüklemeyi tıklıyorum. Şimdi bakın, nihai U R L nedir biliyor musunuz? Reklamınıza tıkladığında kullanıcının gittiği adrestir. Buraya kendi adresinizi yazacaksınız. Yüklenecek dosyaları seçin diyor. Bakın burada şimdi şöyle bir durum var. Aa, bildiğiniz üzere bu banner alanlarının boyutları farklı. Pek çok çeşit böyle farklı reklam görüyorsunuz. Google bunlar için bazı ölçümlemeler yap, yani ölçüler belirlemiş. Mesela display ads size derseniz bakın supported size diyor. Desteklenen reklam boyutları. Girin. Artık siz mi yapıyorsunuz? Yoksa e, tasarımcınız mı var? Ona boyutları iletin. Bakın arkadaşlar, şu boyutları baz alıp siz de e, görsellerinizi bu boyutlarda tasarlarsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane boyut var. Bu on dört boyutu da yapacaksınız. Yaptıktan sonra e, yüklenecek dosyaları yani buraya sürükleyeceksiniz. Şimdi ben örnek olması adına bir tane yapacağım. Siz buraya on üç tane, on dört tane neyse e, aynı görselin farklı boyutlarını atacaksınız. Tamam. Şimdi burada bir hata oldu. Başka bir tane görsel seçmem lazım. Evet arkadaşlar, siz söylediğim gibi pek farklı boyutlarda Google'ın istediği gibi görsellerinizi hazırlarsınız. Ben örnek olması adına sadece bir tane atacağım şimdi. Yüklenecek dosyaları seçiyorum. Geldim. Seçtim. Siz buraya direkt sürükleyebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi görselimiz geldi. Kampanyayı oluştur diyorum. Ve evet, şöyle bir ön izlemesini yapıyorum. Günlük yirmi lira. Ee, ve geri kalan şeyler de doğru. Reklam bilgileri de burada. Ve kampanyaya devam et diyorum. Ben para harcamamak için bunu duraklatıyorum. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi Sales Display e, isimli kampanyamızı oluşturduk. E, içinde bir adet reklamımız var. O da bu reklam görselimiz. Hedeflemeyi keyword kitlesi oluşturarak yaptık. Bakın bu bir demiştim. Yani bizim seçtiğimiz keywordlerle etkileşime geçen insanlara yönelik yaptık. İsmi de lojistik anahtar kelimeleri Amerika'ydı. Şimdi bir başka metoda geçelim. Hedef kitle ekleyeceğim. Kitleleri düzenle diyorum. Reklam grubunu seçiyorum. Bunu, yani bizim reklam grubunu seçtim. Şimdi bir de özel hedef kitlelerden yeni bir özel, özel hedef kitle oluşturacağım. Özel kitle oluşturacağım. Daha demin anahtar kelimelere göre yapmıştık. Hatırlıyorsunuz. Bu sefer de belirli web sitesi türlerine göre göz atan kullanıcılar için yapacağız. Örneğin şimdi sizin anahtar, sizin sattığınız ürün ne ile ilgili diyelim? Lojistikle ilgili değil mi? Ee, o zaman sizin müşterileriniz nerelerde geziyor olabilir? Bunu düşünün. Örnek vermek gerekirse lojistik dergilerinin internet sitelerinde geziyor olabilirler. Onun için internete geliyorum. Amerika işte Top yüz Logistics Website yazdım. Şimdi <clears throat> pardon, bunlar company. Ya örnek vermek gerekirse haber siteleri de olabilir. Hiç fark etmez. Mesela C N N.
Sizin müşterilerinizin C N N'de dolaştığını düşünüyorsanız C N N'in yer adresini kopyalarsınız. Daha sonra buraya yapıştırırsınız. Belki de sizin müşterileriniz Habertürk'te olabilir. Örnek veriyorum yani şu an. Yani eğer tarım ürünleri satıyorsanız tarımla ilgili bir sayfa olabilir. Bunları sizin belirlemeniz lazım. Ya da sizin müşterileriniz, daha hızlı bir şey yapalım. O ne diyor da olabilirler. İnternet biraz yavaş, kusura bakmayın. Ne diyor'ya giriyorum. Adresini kopyalıyorum. Ve gelip buraya ekliyorum. Burada bazı bilgiler çıkar. Yani haftalık gösterim sayısı, e, ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. on milyondan, milyardan başlıyor. Cinsiyet dağılımları falan, bazı demografik bilgiler göze çarpabilir. Kitlenin ismi de nedir? Mesela e, istediğimiz web siteleri. Kitleyi kaydediyorum. Bakın o da buraya geldi. İki öğe seçili şu an. Özel kitlelerimizin altında iki öğe var. Kaydet diyorum. Bakın şimdi benim reklamlarım ne oldu? Birinci olarak belirlediğim anahtar kelimelerle etkileşime girmiş olan insanlara gösterilecek. İkinci olarak da yine benim belirlediğim web sitelerinde, sitelerinde gezen insanlara, kullanıcılara gösterilecek. Ee, onun dışında bir sürü şey ekleyebilirsiniz. Tekrar bir tane ekleyelim. Yani bunlardan sadece birinin olması yeter bu arada. Ben size nasıl ekleyeceğinizi göstermek için anlatıyorum. Mesela bakın. Göz at diyelim. İşletmenizle etkileşimde bulunan bulunma biçimleri. Mesela AdWords Optimized. Bu da sizin Google Ads'inizle temasa girmiş insanlardır. Reklamlarınızı tıklayan insanlar falan. Bunlara da remarketing olarak reklamlarınızı tekrar gösterebilirsiniz. Böyle kitlelerinizi seçip ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere şu an üç tane farklı kitlemiz oluştu. E, tabii bizim sitemize şu an giren hiç kimse olmadığı için, çünkü ben daha hiç reklam yayınlamadım. E, hedeflenemeyecek kadar küçük uyarısı alıyoruz. Ama sorun değil.
Arkadaşlar, genel olarak bu şekilde görüntülü reklamlarınızı kurabilirsiniz ve yayınlayabilirsiniz. Teşekkür ederim.